Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere son gelen yorumlardan sonrasında nasıl veri bilimi alanına giriş yapılır bunu anlatacağım. Step by step şeklinde olacak, adım adım şeklinde olacak yani. Bu dediklerim sadece benim görüşüm. Kesinlikle mutlaka atladığım yerler olacaktır. O yüzden yorumlarda fanatik gibi şey yazmayın. İşte şunu anlatmadın, şunu tavsiye etme falan olabilir. Yani çok detaylı hazırladığım bir not değil. Sadece basit, genel, temel öğrenmeniz gereken şeyleri anlatacağım. Bu videonun sonrasında detaylı araştırmaları zaten kendiniz yapmanız gerekiyor. Ben zaten öğrendim. O yüzden hadi başlayalım. Şimdi burada ilk başta ilk topic'imiz, tamam mı? İlk, ay dur bakayım. Heh, tamam oldu. Şimdi burada ilk yapacağımız şey Python öğrenme süreci. Şimdi sektörde genel olarak Python kullanılıyor. Şimdi tabii ki de bu bir sene iki sene sonrasında değişebilir. R kullanabiliriz. R belki birden peak yapar. Çok düşük bir ihtimal ama R çok kullanıldı. Yani %1, %2'lik bir kullanım var. Ama Mojo diye bir dil geliyor arka taraftan şimdi bak. Komünitesi sağlamlaşıyor. Şimdi Mojo belki de Python'ın yerini alabilir. Veri biliminde, machine learning tarafında. Bu yüzden genellikle şu anda Python kullanıyoruz. Ama bunlar bizim tool'larımız, araçlarımız. Mesela ben çivi çakacağım, tamam mı? Hani bu şişeyle de çakabilirim. İşte ne bileyim baltayla da, işte diğer şey aklıma gelmedi de. Yani bunlar araç, bunlar değişebilir. O yüzden bunların sadece temellerini ve mantığını anlamak gerekiyor. Üzerine çok şey yapmaya gerek yok. İlk önce Python öğrenme. Ortalama 30 günde Python'ı A'dan Z'ye her şeyini bilebilirsiniz. Bak, Python yazılım dili temellerini diyorum. 9 saatlik bir kurs var. Tamam, bunun gibi şeyleri aratın zaten internette. Google'a yaz, şey YouTube'a yaz, öğrenirsin. Aynı zamanda bir iki tane tutorial izledikten sonrasında kendi Python kodlarınızı yazın. ChatGPT'yi de mentor olarak kullan. Mesela de ki işte bir tane if else döngüsü yazacağım, for döngüsü yazacağım veya nesne tabanlı bir OOP yazacaksın. Yaz, kendin dene ilk önce, tamam mı? Videoyu izledikten sonrasında. Not al, defterin olsun. Daima bir tane defterin olsun. Yani Notion falan da kullanabilirsin de ben sevmiyorum. Bu kişisel bir şey. Defterin olsun. Oraya yaz. Şu şöyle yazılır, bu böyle yapılır falan. Ardından kendin yazmaya çalış ve ChatGPT'ye at. De ki bak, benim böyle bir kodum var kardeşim. Ben bunu attım ama bu tam çalışmadı. Nerede hata yapıyorum? Öğren. Yani ChatGPT'den kod yazıp hemen nesne tabanlı bu deme. Kendin dene. Hatalarını ChatGPT'ne sor. Hani hoca gibi, birebir özel ders gibi. Bu şekilde ücretsiz öğrenebilirsin. Gelelim 2'ye. Şimdi step 2'de veri analizinde öğreneceğimiz bazı kütüphaneler. Bunlar bizim temel yapı taşlarımız gibi düşün. Şimdi Pandas diyorum. Şimdi birisi gelip yorumlarda yazar. Polars falan da var. Bunları da öğrenebilirsin. Pandas, NumPy, Matplotlib, Seaborn. Tamam, bak bu dörtlü.
Genel yapı taşları diyebilirim. Yani ilk veriyi okuttuk, grafiklere baktık vesaire falan. Şimdi bunun için BTK Akademi'de Atıl Samancıoğlu'nun verdiği bir eğitim var. Şimdi bu eğitimde tamam, Atıl Samancıoğlu'nun eğitimlerini tavsiye ediyorum. 10 numara eğitimdir. Kesinlikle izleyebilirsiniz. Özellikle ücretsiz olanlardan şey yapın. Yani ben bu süreçte öğrenirken bir bootcamp'e falan gitmedim. O yüzden ücretsiz de öğrenebilirsiniz. Yani saçma sapan bootcamp'lere gidip paranızı harcamayın. Enayilik olur. Çok paranız varsa da gidip bir yere bağış yapın yani. Kendinize harcayın, yemek yiyin. Şimdi gelelim buraya. Bu videoda TensorFlow kısmına kadar izleyin. Tamam. TensorFlow videosunu Netflix'te film izlermiş gibi temellerini öğrenmek için kulak aşinalığınız olsun diye öğrenebilirsiniz. Bu gayet yeterlidir. Burada tamamen Matplotlib Seaborn mesela bir grafik, histogram grafiği çıktı. Tamam, veya scatter plot çıktı. Noktalar var böyle random random. Bunları nasıl okuyabileceğini anlamaya çalış. Tamam mı? Yani grafik çıkardın ama bu grafikleri çıkarmamızın amacı ben machine learning'de yani bir model eğitirken veya machine learning'e de gerek yok. İstatistiksel bir model yapacağım zaman benim o grafiklerden yani şu noktalardan falan bir çıkarım yapmam gerekiyor. Ben bu yüzden kullanıyorum. Eğer çıkarım yapamazsam o grafiğin bana hiçbir faydası yok. Yani Kaggle'a girdiğinizde değişik antin kuntin grafikler göreceksiniz. Onları yorumlamaya çalışın. Güzel gözüküyor diye bir şey yapmayın. Çünkü veri biliminde tek yaptığımız şey yani veriyi o kadar iyi anlamaya çalışıyoruz ki yorumlamaya çalışıyoruz. Bu buradan geldi, şu şuradan geldi. Bu yüzden bunlara dayanarak bunları yapacağız ileride deyip. Yani veri biliminin olayı tam olarak budur. Yani insight'lara bakarak veriyi okumak ve yön vermek. Yani bak bunu yapalım, şunu yapalım gibi. Sonrasında geldik veri analizi. Şimdi veri analizini öğrendikten şurada bunları öğrendikten sonrasında veri analizi projeleri yapabilirsiniz. Şimdi burada ChatGPT'ye ben basit bir prompt verdim. Şimdi gidip bir sürü araştırma yapmadım bunun için. Hemen hazıra kondum. Ama siz detaylı araştırma yapacaksınız diye zaten. Şimdi burada SQL ile öğrenmeye başlayın. Şimdi bak, veri analizini öğrendikten sonrasında Pandas, NumPy'yi öğrendikten sonra özellikle Pandas, SQL sizin için önemli bir şey. Tamam, veri biliminde SQL ciddi anlamda önemli bir yeri var. Çünkü ben bir veri çekeceğim zaman Kaggle'daki gibi indir olmuyor. Bir yere query yazmam gerekecek. Bu yüzden bu sürede SQL öğrenmeye başlayın. ChatGPT ile çok kolay bir şekilde öğrenirsin. Aynı zamanda YouTube'dan da bulabilirsin. Sonrasında geldim projelere. Şimdi Orta seviye veri analizi projeleri yapmanız gayet yeterli. Ama bir işi yaparken, proje yaparken mesela Python'ı da ve SQL'i de işin içerisine katın. Yani SQL ile query yaz. Tamam mı? Sonrasında Pandas'ta okut. Yani Pandas'la query yazabiliyorsun. Ardından grafikleri çıkar, analiz yap. Bak en çok satan ürünleri, işte en karlı müşterileri belirle. Bak sana şey de söylüyor. İşte dönemsel bir artış var mı? Yazın artış var, işte kışın düşük çünkü insanlar falan filan gibisinden. Müşteri segmentasyonu bu sektörde çok şey. RFM projesi herkesin yaptığı bir şey. Sonrasında film derecelendirme. En popüler türleri bulursun. Analizlersin işte korku ne kadar izlenmiş, işte ne bileyim değişik değişik grafikler oluyor. Bunları yaparsın. Dersin ki hani öğrenirsin, kullanıcını tanırsın. Dersin ki işte yazın mesela, yani yazın değil de hani işte 2024 yılında en çok korku izlenmiş, 2023 yılında daha az izlenmiş gibisinden yıllara göre de bulabilirsin. Bak bunlar tamamen veri analizinden yola çıkarak söylüyor. Sonrasında satış ve stok optimizasyonu. Hepinizin bir tanıdığı vardır kesinlikle. Bakkal amcası falan. Bak onu proje yapıyormuş gibi düşün. Stok hareketlerini göster. Yani mesela bu adam her ayın 1 ile 5'i arasında işte stok siparişi veriyordur. Stok sayısı 6'sında 7'sinde bu yüzden artmıştır gibisinden. Yorumlayacağız, anladın mı? Yani fal bakarmış gibi düşünebilirsiniz. Sonrasında geldik. Şimdi bu bir üstte de olabilir ama önemli değil. Şimdi istatistiksel analiz öğrenin. Bak burada YouTube'da ben Krish Naik'i çok severim. Çok iyidir. Ben birçok videosunu izlemişimdir. Birçok kişi istatistik konusunu atlıyor. Halbuki çok kısa zamanda çok iyi bir şekilde öğrenebileceğiniz bir konu. Burada bu abimiz, tamam bak 6 saat, yani otur sabahtan, tamam mı? 6 saatini harca. Yani 6 saat aralıksız değil. Bir saat çalış, notlarını al. Bir saat çalış, notlarını al. Bir ne bileyim kahveni iç, çayını iç. Ardından gel. Bunu bitir. Defterine notlarını al. İşte yani grafiği nasıl yorumlayacak, ortalama nedir? Hani bunları sana anlatan güzel bir video. Bunu izle. Ardından geldik. Şimdi makine öğrenmesi diye bir sürece giriyoruz. Tamam mı? Şimdi burada net bir süreç yok. Ben mesela bak burada bir gün dedim. Burada projeyi tamamen kişisel. Bak 7 gün dedim, 30 gün dedim. Şimdi burada net bir şey diyemem sana. 20 gün, bir ay, 2 ay diyemem. Çünkü machine learning'de case'lere göre dağılıyor iş. Ama burada BTK'da ondan sonrasında Sadi Evren Şeker benim sevdiğim bir hocadır. Tamam mı? Çünkü ben birçok videosunu da izlemişimdir internetteki. Gayet güzel anlatan, tane tane anlatan birisi. Ama derseniz ki ya ben bu eğitimi çok beğenemedim. Benlik bir şey değil. Bak size şunu söylüyorum.
Mesela bak, tahmin prediction, basit doğrusal regresyon dedi ya. Bunu kopyalıyorsun, YouTube'da aratabilirsin. ChatGPT'ye bana anlat dersin bunu. Yani bak, lineer regresyon diye bir şey öğrenmen gerekiyormuş. Bunu gidip burada aratırsın. Sonrasında multiple lineer regresyon. Bunu gidip burada arat. Yani gidip kurslara para vermeyin. Hani biraz aklınızı çalıştırın. Bunu öğrendin. Şimdi burada temelleri öğreneceksin. Sonrasında bak, bu video uzun bir video. Çok detaylı bir video. Hemen hemen gayet güzel. Benim çok sevdiğim videolardan bir tanesi bu seri. Buna bakın. Eğer anlamazsanız, beğenmezseniz, sarmazsa da diğer videolara başlıklarını aratarak teker teker de öğrenebilirsiniz. ChatGPT'ye de sor. Artık zaten şu an öğrenmek o kadar kolay ki. Yani ciddi anlamda öğrenmek, bir şey öğrenmek inanılmaz kolay. ChatGPT mentor oluyor. Stack Overflow var vesaire falan. Yani inanılmaz kolay. Bunları da hallettik. Step 6'ya geldik. Adım 6. Şimdi Kaggle'daki yarışmalara katılın ve projeler yapın. Şimdi buradaki olay ne? Özellikle Türkiye'de Machine Learning, Data Science, Datathonlar çok fazla yapılıyor. Yani gayet iyi bir sayıda aslında. 2025'te de umarım daha fazla olur. Şimdi burada gir mesela işte Garanti Bankası, dur isim söyledik de bir şey olmaz umarım. Bankalar, e-ticaret, işte ne bileyim bir sürü şirket yarışma yapıyor. Şimdi buradaki yarışmalara katılırken düşünceniz şu yapıda olsun. Mesela bankalar nasıl bir veri setiyle çalışıyor? Bak bunu görebilirsin. Adam orada sana case diyor. Diyor ki biz bir churn analizi yapmak istiyoruz. Kim kredi kartının borcunu ödeyecek, kim ödemeyecek. Şimdi bak, bu gerçek hayattan bir proje. Sana bir veri seti veriliyor ve diyorlar ki bununla yap hadi, bunu dene diyorlar. Şimdi burada bunlara bu yüzden katılmanız önemli. Ama bu demek değildir ki Kaggle'da en yüksek 99 accuracy almadıysan başarılı bir data scientist değilsin. Öyle bir şey yok. Datathonlar sizin sadece pratik kazanabileceğiniz yer. Gerçek hayatla o kadar çok bağdaşmıyor. Yani demem şu ki Kaggle'da mesela datayı clean dersin, tamam mı? İşte temizlersin yani ondan sonra. Boş dataları silersin vesaire falan. Bu gerçek hayatta öyle bir şey olmuyor. Gerçek hayatta %99 accuracy'ye ulaşmak diye de bir şey yok. Tabii ki de ulaşabilirsek çok güzel. Ama bazı senaryolarda özellikle komplike şirketlerle komplike veri setlerinde bu gibi accuracy'lere ulaşmak ciddi anlamda çok zor, çok zahmetli ve çok maliyetli. Bu yüzden kendinize şunu şartlamayın. Kaggle'da birinci olamadım, ben kötü bir veri bilimcisiyim. Öyle bir şey yok. Sen 30. da olsan, 50. de olsan yöntemini geliştirmeye çalış. Kendini geliştirmeye çalış. Yani Birinci olamayan adam hani iyiyse, diğerleri full kötüyse dünyanın %99.9'u kötüdür o zaman. Çünkü biz bir çoğunlukta birinci olamıyoruz hiçbir zaman. O yüzden öyle bir şey yok. Ve yapılan projeleri araştırın. Yani Medium'a girin. Data Science projelerini bol bol okuyun. Cumartesi, pazar günlerinizi okuma günleri diye ayırın. Arkadaşlarınızla buluştuktan sonrasında ya buluşmadan önce git bir kafeye, ne bileyim Starbucks'a git, al kahveni veya otur evinde çayını demle. Otur, bu makaleleri oku. Neler yapılıyormuş, ne bitiyormuş, ne isteniyormuş, millet ne gibi şey yapıyor. Bunları analiz etmeniz gerekiyor. Yani siz artık bir veri bilimcisi olmaya başladığınız zaman hayatınızı da analiz etmeniz gerekiyor. Yani bu ne demek? Şimdi en basitinden size en önemli gerçek hayat projesini söyleyeyim. Kendi hayatınızın verilerini bir kontrol edin. Mesela verimlilik puanı diye bir şey oluşturun kafanızda. Sabah erken kalktım mı tik. Veri setinde feature'a bir tik attım. Evet. İşte yeterli çalıştım, verimli çalıştım mı tik. Sağlıklı beslendim mi tik. Spor yaptım mı tik. O zaman bak o gün 10 puan. Sonraki gün aynı şekilde tikle ve ardından bir aylık veri setin oldu. İşte 10, 20, işte 10, 8, 7 diye gün 1 ile 10 üzerinde puanla. Bir sonraki ayı predict et mesela. Anladın mı? Bak bu şekilde kendini geliştir. Bak bu da bir veri analizi projesidir. Ciddi anlamda söylüyorum. Ben mesela sürekli düşünürüm böyle. Sonrasında geldik. Uçtan uca proje. Şimdi burada en çok insanların yanıldığı nokta şu. Ben scikit-learn kullanırım. Accuracy veririm %98. Model benim için bitmiştir. İşte machine learning burada. Hayır. Bu bir yere deploy edilecek. Türkiye'de genellikle şu anda yanlışım yoksa Docker, Kubernetes gibi sistemler kullanılıyor. Mesela buna bak. Sonrasında uçtan uca nasıl proje yapılır? Bak bunu ChatGPT'ye sor. Uçtan uca Data Science projesinde neler kullanılır diye ChatGPT'ye sor. Sana anlatacak. Şu step 6'yı da bitirdikten sonrasında step 7'de uçtan ucaya geç artık. Çünkü sektörde birçok kişi notebook oluşturabiliyor. Bunda zaten hiçbir problem yok. Ama bunun deploy'u, işte ne bileyim sonrasında ufak tefek de olsa bir API, bir dashboard yazılsın Streamlit'le veya Gradio'yla. Bunlar önemli şeyler. Bunları atlamayın. Gelelim en önemlisine. Step 8, tamam mı? Sizin günün sonunda bu adımları tamamladıktan sonrasında iyi bir hikaye anlatıcısı olmanız gerekiyor. Ardından iyi bir İngilizcenizin olması gerekiyor. Çünkü veri biliminde İngilizce bilmeyen, İngilizcesi ciddi anlamda hani iyi olmayan birisinin yer alabilmesi çok ama çok zor. Çünkü bizim bütün kaynaklarımızın hepsi yabancı dilden geliyor. Bizim bunları ilk birinci anlamıyla anlamamız gerekiyor. Yani İngilizce bilmemek zaten şu anda hani Özellikle yazılım için konuşuyorum. Gündelik hayat için demiyorum ama yani veri bilimi için ekstra önemli. Çünkü bizim okuyacağımız bütün makalelerin hepsi abi en iyi üniversitelerden çıkıyor. En iyi hocalardan, bilmem ne gruplardan bir şey çıkıyor. Ve bunlar İngilizce çıkıyor. Türkçe'ye dönüştürülmesi çok geç oluyor. Yani sizin güncel kalabilmeniz için İngilizcenizin ciddi anlamda şu süreçte artık kendinize ne kadar veriyorsunuz? Bence 6 ay yeterli şu süreçte. 6 ay her gün 1 saat 2 saat oturup İngilizce çalışmanız gerekiyor. Bunu da ChatGPT ile veya ücretsiz kaynaklarla halledersiniz. Çok zor bir şey değil. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Elbette bir iki noktaları unutmuşumdur. Zaten bu videoyu izlediyseniz ve sektörde deneyimliyseniz yorum bırakın arkadaşlar. İşte hocam, işte ben de şunu öneriyorum, şu başlığa dikkat etsinler vesaire gibisinden. Kendi yorumunuzu bırakabilirsiniz. Genel olarak bu şekildeydi. Kendinize dikkat edin. Teşekkür ederim. İyi günler.